Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir kaçış videosu e, çekmiştik. Onun devamını çekiyorum. E, kaldığımız yerden devam edeceğiz. O kaçış e, videosunda şu e, sigara izmaritini falan bulmuştuk. Bez ve diş fırçasıyla. Daha sonrasında burayı kırmamıştık ama burayı şununla kırdım. Şuradan çıkarttığımız direksiyon, bunun ismi neydi ya? Neydi bunun ismi? Hani parka alıyorsun, sağa alıyorsun, sola alıyorsun. Şu onunla kırdım işte. Orayı. Sonra cığıma, cıgıma, cıgıma, cıgıma. Pigima, pigima, ace, a. Buradaki şifreyi geçerek de e, fıs fıs buldum. O fıs fısla ise burayı temizledim. Şu aynadaki hafif böyle izler gözükmeye başladı. Şimdi ise ben düşünüyordum, düşünüyordum. Video çekmek aklıma geldi arkadaşlar. Ee, ve daha sonrasında yine düşündüm, düşündüm, düşündüm. Bölümleri ilk önce bir bulayım, bulmaya çalışayım. Sonra videoya başlayayım dedim. Ve öyle yapacağım. Şimdi ızma, ız, çok uzatmadan videoya geçelim. Sigara izmaritinin orada, izmaritinin orada bak böyle şifreler vardı. Zaten şifreleri ben görebiliyordum. Fakat yine de olmuyordu. Dedim herhalde gözlüğü tutarak iyice net görürüm ve şey yaparım, şey yapmış olurum yani. Nasıl desem. Şifreyi de girmiş olurum falan dedim. Denemekten zarar gelmez. İyi ki de denedim. Oldu çünkü. Direksiyon, şırınga, tuhaf şeyler ve pil. Bu olacak. Direksiyon, şırınga, tuhaf şeyler ve pil, bez çıktı. Bu bezle sanırım burayı sileceğiz. Umarım burayı sileceğiz. Umarım burayı sileriz. Oo. Biz mi siliyoruz? Ciddi misin? Arkadaşlar baya baya sildim şu an. Yeah. Orası da gözüktü. Güzel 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 devam. Burası da burası zaten. Hatırlıyorum öyle hatır. Ay ne oldu? Bir dakika ne oldu?
Ne var? Ya komşuyla tanıştın değil mi sen? Evet de. Ne oluyor ya, yanmış kim? Kısaca yanmış erkeğin vücut bulmuş hali diyelim. Yani bay yanlış.
Allah Allah.
Kızı bir daha görmedim, o kadar söyleyeyim. Hoş açıkçası ben de tanımıyorum ama tanımak da pek istemem.
Şifreyi de girdim ama olmadı nedense. Ha, oldu reklam girdiğine göre oldu. Kalem, kalem sen de çık lütfen, lütfen. Ya pembe kalem vardı ne güzel. Bıçak arkadaşlar, bıçak buldum. Bununla ne yapacağız? Ay, ayıyı mı deleceğiz? Ayıyı delelim bence. Oh.
Söz verdi. Hafta sonu doktora götürmüşlersin. Hissediyorum o seni.
Ne bileyim arkadaşlar ben ne yapacağımı. Şurada kutuyu mutuyu kesmeye çalışıyorum. Sonra cığımı koltuğu kesmeye çalışıyorum falan. Nereyi keseceğiz acaba? Arkadaşlar bir, ben bir bakıp geleyim. Şöyle bir bakıp geleyim. Videoyu uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar bulamadım da. Küçük ayrıntılara dikkat edelim. Şu küçük hani kapı kulplarına filan dikkat edeceğim şimdi. He. Ha, boş boş dokunuyorum şu an her yere şu an. Burası olabilir mi? Buraya da dokunayım. Oluyor, oluyor. Oldu. Şifremizi bulduk. Oo. Oo. Bu, aklımda nasıl tutayım ben bunu? Neyse tuttum. Tuttum. Tuttum, aklımda tuttum. Okey. Tutamamışım. Dermişim. Tutarım ben. Yeah. E, bu ikiye bölündü. Bu ne? Bu ne olduğunu bilmiyorum. Onun için ne yapacağımı da bilmiyorum. Ve korkuyorum şu an. Telaşlandım biraz. Direksiyona yakınlaşamıyor muyuz? Olmuyor. Ee, o... Arka tarafı. Tabii ya, burayı kıracağız. Kıramıyor muyuz? Kırarız kırarız ya. Kesin kırarız. Kırsana çocuk. Oo, ne, ne yapacağız biz? Allah Allah. Burayı kırmamız lazım şu an bizim. Kırıl. Arkadaşlar ben bu, bununla bir ne yapabileceğimi ve bunun ne olduğunu anladıktan sonra geliyorum. Arkadaşlar belli ki bu cam kıran bir şey. Fakat başka cama yaklaşmıyor yani. Deniyorum bütün cam. Oldu. Vallahi oldu bu cam olursa. Bu arada bütün gizemli olan yerlerin oralarda böyle çizgiler var. Kır. Yes! Kurtulduk galiba. Kurtulduk arkadaşlar. Mükemmel. beş dakikada bölüm geçtik yani. beş dakikada değil. Ama olsun. Ben bu bölümü biliyorum. Telefonu alalım. İlk önce etraftaki gizli şeyleri alalım. Seni alalım. Seni keseceğiz. Kitabı alalım. Bunun için bıçak lazım. Bıçağı bulmam lazım. Ne yapacağımı ve yerlerini tam olarak bilmiyorum bu arada. Oo, bayağı bir şey topladık şimdiden. Bunları ayarlayacağız. Ben bunları biliyorum.
Tamam. Şurada bir kağıt varmış. Onu da alalım. Başka bir şey kalmadı. Şöyle hemen buradan başlayalım. Evet. Tam olarak anlamış olmasam da. Heh, çıktı arkadaşlar. Bıçak. Bıçağı da açalım. Kağıt. Kağıt boş. Şimdi bunu alıyoruz. Sonra bıçağı alıyoruz. Allah Allah. Yalnız. Heh, bu da oldu arkadaşlar. Ben bunu biliyorum. Hemen şöyle her yeri sarı yapmam lazım şu an. Yapıyorum, geri yap bozuyorum bu arada. Gıcık oluyorum onun için bazen. Kırmızı ama tam bir kırmızı yani bordo değil. Klasik kırmızı. Mavi yani lacivert. Ah, yapıyorum geri bozuyorum ya. Gıcık oluyorum ona. Ya ben bozmadım, yanlışlıkla dokundum. Sarı, mor. Arkadaşlar gerçekten elim yoruldu. Zorlayıcı bir oyun, yükleyebilirsiniz ama biraz kafa yoruyor ve yani bilmiyorum. Severseniz tabii ki de yükleyin. İzlemek daha hoş olabilir ya da oynamak. Bence oynamak değil de beni izlemek daha hoş. Bence benim fikrim. Yani oynamak da çok hoş. Aslında eşit. Benim için eşit. Yes arkadaşlar, bir şey çıktı içinden. Bu şey ne? Ne? Şu an onu bulmam lazım. Çakmak. Çakmakla e, sigara mı yakıyoruz kardeşim? Ben ne bileyim. Ya büyük ihtimalle sigara yakacağız.
Evet, burayı da yırtmamız lazım. Buradan da bir mendil çıktı. Bu mendille neyi sileceğiz acaba? Arkadaşlar ben bir bakayım bunlara. Çünkü gerçekten yine saçma saçma şeyler oluyor. Ne yapabileceğime bir bakayım. He, ne dersiniz? Tamam. Birinci ipucumuz benzin. Böyle klasik klasik ipuculu ipuculu mu gideceğiz Allah aşkına? Bakın şurada bir şey var. Burayı silecek olabilir miyiz o bezle? Ya gerçekten bilmiyorum ki ya. Arkadaşlar şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Bir bakayım geleyim. Arkadaşlar ben sigaradan devam ediyorum. Her yere dokundum. Gerçekten her yere dokundum sigarayla, olmadı. Şimdi buradaki eşyalara dokunayım diyorum. Bakalım gazeteye dokunalım. Oldu. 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 Evet oldu. Şu an oldu. Değişik bir model çıktı. Bu da ikinci ipucumuz. Çok çok güzel. Çok acayip güzel gidiyoruz. Şöyle başka neler yapacağız acaba? Çok merak ediyorum. Yine bir durdurayım gelim arkadaşlar. Ha, ne dersiniz? Ya da şurayı keseyim. Geçen bölümde şurayı kesmiştik. Dem- deminki oyunda. Şu havalandırma gibi yerleri. Bak şu direksiyon yanındaki. Ee, bilmiyor, bilemiyorum şu an. Ne yapacağız bunu? Bilmiyorum. Ya bir bakayım gelim arkadaşlar. Arkadaşlar aslında çok eskiden bu oyunu daha önceden oynamıştım. Fakat ee, hatırladığım kadarıyla şu an yapacaklarım doğruysa umarım doğrudur ve bu bir baskıdır. Umarım. Umarım. Bakacağız. Baskıysa mükemmel olur. Evet. Üçüncü şifremizi de bulduk.
Ben hatırlamaya, çözmeye çalışırken siz de bekleyin biraz, geliyorum. Arkadaşlar yani her yeri aradım yine. Şimdi eşyalar üzerinde bir şey yapmaya çalışıyorum. Çakmakla bir şey daha yapacağız. Kağıt yakmayı deneyeceğim. Yani kağıt yakın yakacağım. Oldu. Evet. Oldu. Güzel. Çok güzel. Oldu. Mükemmel. Şu an mutluyum. Bu şuradakilerin galiba. Zaten galiba demeye gerek yok. dört, iki, full, bir. dört, iki, full bu. Ve sadece bir tane boşluk olacak. Sprey çıktı. Yine bir yerleri sileceğiz. Yine buralar kesin. Artık alıştım, anlıyor musun arkadaşlar? Alıştım. Dördüncü şifremizi de bulduk. Şimdi o zaman birinci benzin, ikinci yuvarlak, üçüncü üçgen, dördüncü büyük benzin. Birinci benzin, klasik benzin, ikinci yuvarlak, üçüncü üçgen, dördüncü de bu. Silahla da camı kıracağız. Benim anladığım kadarıyla. Evet. Bu. Bu kadar. Arkadaşlar bunun gibi, gibi videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yor- yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.